Stelte Gameplay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Minecraft yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Aslında tekrar değil, kanalın ilk Minecraft videosu diyebilirim. CraftRise sunucusundayız. CraftRise zaten bildiğiniz üzere çok popüler bir sunucu. Tüm mini gamesleri barındırıyor ve biliyorsunuz premium gerektirmediği için burada takılacağız. Bir sürü mini games var. Tabii hepsini bir videoda oynayamayız. İstediklerinizi, en çok istediğiniz mini games'i yorumlarda belirtirseniz ondan devam ederiz, ondan çekeriz. Şöyle bir konsept yapacağım. Bu Minecraft'ın ilk videosu olmak üzerine. Tek video, 3 mini games. Vallahi böyle içerik <laughs> yok. Ve başlayalım isterseniz zaman kaybetmeden. İlk içeriğimizden Survival Games'ten, Hunger Games'ten başlayalım. Bir dakika. <clears throat> Kusura kalmayın. Tek kişilik Survival Games'ine bakalım. Pingimiz yukarıda. Yine de bir ping'e bakalım. Mükemmel. Orada biraz herhalde şey gösteriyor. Şu an pingimiz gayet iyi. Adrenaline haritasındayız. Solo oynayacağız. Ortaya hiç gitmesem mi? Onda çok kararsızım. Direkt stadyuma mı koysam? Etrafımdakiler oraya bakıyor. 7 saniyemiz var. 6, 5, 4, 3, 2. Ben direkt arkaya koşmak istiyorum. Direkt arkaya koşup chestleri toplamak istiyorum. Direkt şöyle. Balta harika. Şuradaki adamı bir kovalayalım. Şu adamı kovalamak istiyorum. Arkalayacağım. Hop, arkaladım. Çok güzel. Harika bir. Mükemmel. Taş kılıcımızı aldık. Hızlıca şöyle her şeyi alalım. En son bir envanter düzeni yaparız. Şunu da bir hemen giyelim. Adam var mı yakınlarda? Ona bakıyorum şu an. Şurada bir chest var. Şu tüyü alayım. Çok hızlı bir hemen kısa bir envanter düzenlemesi. Şunu at, balta şimdilik kalsın. Millet alır falan. Onlarla uğraşmayalım. Şöyle bunu böyle yapayım. Tüyü de yerine şöyle koyayım. Evet, düzen önemli.
Direkt içeri girelim. Stadyumdan devam edelim. Çünkü stadyumun çevresi cidden bir, yani bildiğiniz chest yeri ya. Yani tüm sandıklar neredeyse bu stadyumun etrafına konulmuş gibi. Ama diğer eleman aldı galiba. Çünkü oraya doğru gitti. Bize tam ters istikamete gidersek chestleri toplarız diye düşünüyorum. 10 kişi hayatta, bir killimiz var. Güzel. Şöyle atayım ya bunları. Taş kılıcımız var en azından bizim. Şöyle şurada bazı chestler oluyor. Onları da kaçırmayayım derken şurada bir chest gördüm. Hemen bir 60 blok ötemde bir adam varmış. Bir tane tavuk yiyelim. Şöyle yapayım. 90 tamam. Şurada bir chest daha var. İnşallah kazanırız. Güzel bir video çıkar. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Zincir bot daha tercih ediyorum. Yani aynı olsa bile ben zincir botu seviyorum. Evet, şu an bayağı sandık açtık. Bir öldürmemiz var. Kaçıncı taş kılıç? Biz kalsın. 87 blok. Şöyle bir rahatsızlık yani yapmak istiyorum. Şurada bir chest daha var. 80 blok. Şunu alayım, şunu da alayım. Tekrardan üst tarafa çıkalım. Etrafı geniş görmek istiyorum. Çünkü güzel bir pozisyon almak da bunu gerektiriyor. Şunu alayım hemen. Bunu giyeyim, bunu atayım. İki chest var orada. Çok güzel. 8 kişi hayatta. Demir pantolon, zincir çok güzel. Şu an cidden harika oldu. Yani şunu atayım. Şunu da giyeyim. Cidden çok güzel oldu. Bu demir pantolon cidden harika oldu. 5 tane okum var. Gayet iyi. Hava desteği inecek. Hava desteğine mi gitsek? Hava desteğine gidelim ya. Şu chest'i alabilecek miyim? Harika. Diamond. Diamond, diamond, diamond. Hava desteğine gidiyorum şu an. Hava desteği nerede acaba şu an? Let's go. Şu an hava desteğine gidiyorum.
Hadisini gördüm. Adamlar da yaklaşıyor. Demek ki adamlar o tarafta arkadaşlar. Şu chest'i alsam almışlar zaten. Takım yasak bildiğiniz üzere CraftRise'da solo queue maçlarda takım yasağı var. 69, 60, 73, 70. İnşallah almamışlardır diyoruz. Bayağı bir çakmak çıktı. Almışlar chest'i galiba. Bakayım. Aynen. Chest gitmiş. Şöyle kullanacağım. Güzel. Şunu atayım. Aslında bana... Hayır. Çok kötü oldu. Çok kötü. Cidden çok kötü oldu. Yani bir adamın biri gelse şu an. Ama çok kötü oldu ya. Orada ben onu görmedim. Ama şu an adamlar uzak. Etrafımda değil en azından. Şöyle bir ok yapayım ya. Çok çok dehşet malzeme topladım. Bir tane bırakmak istiyorum çubuk. 47 bir stack okum var. Sırf oku oynasam bile gider yani maç. Ortaya doğru gitmek istiyorum. 6 kişi hayatta şu an. Bir dakika var chestlerin yenilenmesine. Orta dolu mu? Ona bakıyorum. Şu an ama şurada adamlar var. Şurada bir adam var. Kapışıyorlar. Hiç bulaşmak istemiyorum bu kapışmaya. Arkalasam. PvP'm pek iyi değil benim ya.
12 canla bıraktık adamı. Şunu hemen al şuraya. 8, 38, 38 canı, 8 canı var. Nerede bu adam? Şu an diamond düşünemeyeceğim. Ok yapacağım. 3 kişi hayatta. Frozen'ın canı çok az. Frozen'ın canı nerede? Birinci ok tuttu. Ve ben kazandım arkadaşlar. Birinci oldum. Çok güzeldi. Orada onlar anlamadım. Bir öldürme ama ok çok güzel oklar tutturduğumu düşünüyorum. Ayrılıyorum. İlk mini games'imiz gayet güzel. Videonun şansına kazandık. Birinci olduk. Tam toplam öldürme 200 olmuş. Toplam kazanmamız da 10. İkinci mini games'imiz. Bunu en son saklamak istiyorum. Katil kim? Mini games'ini oynayalım. İnşallah katil oluruz oyunda. Çünkü biraz katilin %1'e %15 çok güzel. Yani ama çıkacağını düşünmüyorum. Masum olmak da biraz yani sıkıcı gibi geliyor bana. Katil biraz daha heyecanlı oluyor. Videonun şansına bakalım ne gelsin. Masum geldi. Bilmeyenler için katil kimi anlatayım. Belirli sayıda oyuncu giriyor. Otomatik olarak bir kişi dedektif, bir kişi de katil oluyor. Bu katil olan işte herkesi yani dedektif görmeden veya diğer arkadaşlar bunu öğrenmeden onları öldürmeye çalışıyor. Masumlar tabii boş boş duruyor ama hayır. Yerde koyunlar var. Bu altın tarzı koyunlar oluyor. Bunları toplayarak belirli bir sayıya ulaştığında ok ve yay veriyor oyun size otomatikmen. Siz de eğer dedektif ölürse ya dedektifin yayını alıp katili öldürebilirsiniz ya da koyun toplayarak kahraman olarak da öldürebilirsiniz. Şu an 13 kişi hala hayatta, katil kendini saklıyor. 2 koyunum oldu. Koyun biraz yani zor çıkıyor. İnşallah burada biraz faillemeyiz. Katilin gazabına uğramayız diyoruz. Şurada bir koyun daha var. Gördüm. Katili gördüm arkadaşlar. Oradan kaçmamız lazım. O adam bizi görmemesi lazım. Hayır. Hayır.
Ben elinde kılıcı gördüm adamın. Adamın elinde kılıcı gördüm de. 10 coin toplamamız lazım. Ok ve yay hakkını kazanmamız için. 7. 3 tane daha lazım. Şuraya yenilerini alacağım. Dedektifin yayı düştü. 8 tane masum kaldı. Şu an ben böyle coin toplamaktan başka çaremiz yok. Çünkü masumsanız böyle bir şey yapmanız gerekecek. Başka yapacak bir şeyiniz yok çünkü. O coin'i aldı. 8 tane. Hadi bir tane daha lazım. 9 oldu. Sonuncuyu da alırsam kahraman olma ihtimalim var. Son coin. Son coin neredesin? Son coin'i arıyorum. Katil kahraman tarafından öldürmüş gördüğünüz gibi. Kahraman olarak da 10 coin toplarsak da olur. Ama ben bunu saymıyorum arkadaşlar. Bir tur daha katil kim oynayalım. Çünkü burada biraz şey oldu. Hem oyunu anlattım. Pek şey de olmadı. Bakalım oyun bize hangi rolü verecek. Bir el daha katil girelim. Zarar gelmez. Video uzun olsun. Sizin için değer diyoruz. Yorumlar hiç yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar. Görüp de yorum yapmayanlar yani ben bu yorumdan para kazanmıyorum. Yani hatta YouTube'dan para kazanmıyorum. Ben sadece öyle eğlencesine çekiyorum. Sizin keyif almanız için çekiyorum. Ben de keyif alıyorum siz beni izleyince. Yani görüyorum görüntülenmeleri. Yani mutlu oluyor insan. Yani bir yorumu şey yapmayın. Eleştirebilirsiniz. İstediğiniz o yani öneriniz varsa yazabilirsiniz. Yok böyle yapabilirsin, böyle yapsan daha iyi olur tarzı. Görmek istediğiniz mini gamesler, hangi oyunları görmek istiyorsanız cidden Steam kütüphanem biraz fazla oyun var. İstediğiniz belki bir oyun bende mevcuttur. O videoyu çekerim, belki görmek istersiniz. Yorumları lütfen belirtin. Evet, şu an coin arıyoruz. Luna Park haritası biraz karmaşık gibi geliyor bana. Çünkü çok yani katil kimlik bir harita. Evet. Coin yok. Yani coin var da belirli yerlerde mi çıkıyordu? Pek anımsamıyorum. Evet, bir tane buldum. Kaldı geriye 9. Çünkü dediğim gibi masumsanız coin aramaktan başka çareniz yok. Çünkü okey hakkını almak istiyorsunuz. Yay düştü. Katil oralarda bir yerde olması lazım. Kaçalım buralardan biraz. Burada çok coin çıkıyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Evet.
Dedektifi öldürdü ve dediğim gibi adam 10 coin topladı ve kahraman rolünü alıp okyayla katili öldürdü. Yani kısaca katil kim böyle. Bu oyun da bitti. Sıkmak istemiyorum. 3. mini games'imize, son mini games'imize geçelim. Herobrine Chamber diye geçiyor işte. Herobrine görevler veriyor. Onu da anlatacağım birazdan. Şu an girdik. Burada güzel bir sıralama yaptım. Bayağı puan kasmıştım. Burada zaten altta çıktığına göre <laughs> benim köpeğim adı. Oyun başlayacak 20 saniyeye. Buradaki amaç Herobrine bize çeşitli görevler veriyor. Toplam yanlış hatırlamıyorsam 24 görev var. Bu 24 görevi başarıyla yapan birinci oluyor. 1, 2, 3 diye sıralanmıyor. Sıralanıyor mu, sıralanmıyor mu emin değilim, ona bakacağız oyun sonu. Bakalım. Çok güzel görevler veriyor. Eğlenceli görevler veriyor. Tabii zor olanlar da var. Şu an kardan adam yap görevi var. Şu an kardan adamı yapalım. Bir dakika, nasıl? Hayır. Yaptım. Tamamdır. Böyle bu çeşitli görevler veriyor. Parkur tamamla. Bana göre en sıkıntısı bu. Bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. Elim çok alışkın değil şu parkurlara. Patlayıcılardan kaç görevi. Biraz basit gibi ama zor da olabiliyor bazen. Hiç beklemediğiniz bir anda patlayabilirsiniz. Hayır, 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 hayır. Lava atla görevi. Hop. Süresi var bu görevlerin. Öyle istediğiniz kadar şey olmuyor. Spleef'i birden biliyorsunuzdur. Klasik. Yere düşürme gibi bir şey. Şöyle kendimize bir bölge tanımlayalım. Millet gelemesin. Hayır, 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 hayır. Ay gitti. Orada biraz sıkıntı oldu. İki kişi üstüme geldi. Bu şekilde yapamadığınız zaman puan kaybetmiyorsunuz ama puan da alamıyorsunuz. Hedefe isabet et. Bir Ender Pearl veriyor ve şuradaki yere atmamızı istiyor bizim. Geldik. Tamamdır. Ray eşyasını üret. Çok basit. Hemen şöyle yapalım rayımızı. 3 puan var. Orada isabet etmedi galiba. Anlamadım. Ray eşyasını yapalım. Okları bitir. Hemen. Tamamdır. Şu an 5 puanım olması lazım bu oyunla beraber. Sarı koyun, sarı koyun. Hop, kırpamadım, kırpamadım. Bu da çok sıkıntı. Çok az koyun veriyor. İstediği koyunun rengi çok az olduğu için diğer oyuncular da yapamıyor.
Savaş. Fight. Adam nasıl makro muydu o? Adama vuramadım bile. Kaçalım bari en azından. Adam beni kovalıyor. Giderek birini yolladık. 15 saniye dayanırsam ben de puan kazanacağım. Şu an diğer oyuncular 8 tane adam beni giderek attı. Önemli olan zaten şu an oyun tanıtmak. 11 tur varmış. Şuradan belki şansıma direkt elmas bloğu bulurum. Burada da biraz şans işi. Tak diye karşınıza gelenler var. Ben denk geldim çünkü o tür durumlara. Tak diye adam görevi tamamlıyor yani. En üste çıkarsak orada belki bir şansımız olabilir. Hop buldum, şans işte. Şans işi, renk maçı tamam. Burada da takım sayısı yani kişi sayısını ikiye bölüp kırmızı ve mavi takımları veriyor. Size belirli bir hız veriyor ve koştuğunuz etrafta halı deseni yapıyorsunuz. En çok halıyı yere işleyen puanını kazanıyor. O bu da sıkıntı, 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 sıkıntı. Bunu görmüşsünüzdür çoğu YouTuber'da. Koşuyorsunuz, altındaki blok gidiyor. Bu da biraz dikkat istiyor. Çünkü ilk başta herkes çok fazla kişi olduğu için orada bir an eliniz karışıyor. Yok onun altına girmeyeyim, bunun altına girmeyeyim diye. Merdivenden çık. Şöyle tokat atıyoruz milletlere. Bu da biraz zor bir görev. Yani çık çık. Yani hiç çıkmayan gördüm. Beni vurmasa ben çıkacağım. Çıktım. Ben de. Bu paintball, ah be. Ucundan vurdu beni. Tam ucundan vurdu. 8 puanım var. Yetiş ilk 3'e girersem en azından ismim görülür orada. 30 tur varmış. Ben 24 tur zannediyordum. 30 tur var. Beyaz blok, hayır hayır hayır, hop. Tamam. Burada da elinize bir yön veriyor. O rengin üzerine durmanızı istiyor. Diğer bloklar düşüyor tabii ki de. Düştük. Burada biraz kötü oldu. Sumo. Burada savurma 2 veya savurma 1 var. Burada adamları uçurmaya çalışıyoruz. Lava doğru. 9 saniye var. Eğer hayatta kalırsam.
Bir saniye. Çok güzel. Aha şurası. Şöyle gidersem suya atlayacağımı düşünüyorum. Mükemmel. Sudayız. 9-10 puan yaklaştım herhalde. Demir bloklara en üste çık. Yaparız bunu. Harika. Huş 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 şurada. Tamamdır. 13 puan yetiştim mi? Görev ne görev verecek şimdi? Örslerden kaç görevi verdi? Şu an 12 puanım var. Sıralamada daha değilim. 2 puan daha ihtiyacım var. Tabii diğerlerinin de yapmaması gerekiyor. Örsler bana göre en rahat alabileceğimiz mini games oydu. Tabii bu daha kolay tabii de. Bana göre Örslerden kaçmak hem zevkli hem kolay olan görevlerden bir tanesi. Rakiplerini yayla öldür görevi. Bu da biraz millet buradaki milleti lava atıyor. Bu arkadaşın bana yaptığı gibi tam söyledim dedim bana döndü. Burada biraz da dediğim gibi tanıtma amaçlı süt sağ ve süt iç. Hemen bu görevi de yapalım. İnekleri şöyle tokatlayalım. <laughs> Splif. Bu sefer yapmayacağım. Evet, şu an kendi bölgemi tanımlıyorum. Yani millet gelirse kendisi düşecek. Onu bildiği halde gelirse. Sadece koş. Şu an şu. Eğer mouse'unuzu bu şekilde yaparsanız daha kolay. Sanki ağır çekimde yürüyormuş gibi hissedeceksiniz. Hayır, hayır, hayır. Harika. Şu an biraz hızlıca koşayım. Şu an böyle böyle zıplaya zıplaya devam edeceğim. Ah be, düştüm. Dediğim gibi çoğu kişi döndüğü için etrafta blok kalmıyor. Şaşırıyor, şaşırıyor insan. Ama 16 puanım var. 4-3 tur var. Hala birinci olma ihtimalim var. Yani ihtimaller var tabii de diğerlerinde yapmaması gerekiyor bunları. Evet, zirveye ulaş görevi. Bunu yapmıştım. Tabii biri bana vurmadığı için yapabilmiştim. Şu arkadaşa vuralım. O da çıkamasın. 17 puanımız var. Birinci olamayacağız ama ilk 4'teyiz. Tabii ilk 4'ü göstermiyor. Ladin odunu şu olması gerek. Yanlış kırdım galiba. Ladin odunu bu olacaktı. Siyah bir odun. Orada biraz gitti. Şu arkadaşımıza vuralım. Burada biraz yani çoğu kişinin mouse'unu görüyorum. Benim mouse'umda o yok. O şey özelliği, seri tık özelliği.
Onu ben yani yukarıda da CPS saniyede mi vuruş hızınızı gösteriyor. Milletin o yani ben onu hile zannediyorum ya. Dediğim gibi birden aynı puan alırlarsa birden fazla kişi de kazanabiliyor. 5. sıradayım 18 puanla. Ya bu mini games de bu şekildeydi. Dediğim gibi başka mini games isterseniz yorumlarda belirtin. Onları da çekelim. Çünkü bir sürü mini games var. Tek video sığmayacak. Ve başka oyunlar isterseniz de tekrardan yorumlarda belirtin. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay diyoruz.